Bant çalışmayacaksın. Banta çıkın.
Bana çık. Devam et. Banttan devam et.
Şuraya açın şunu. Beyler aç şunu. Buyurun bakalım.
Her şeyimiz çok iyi.
Hadi arkadaşlar buyurun.
Beyler Gantep'i binçiler.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi buyurun.
Yukarıdaki konuklar. Şuradan üç masa var canım benim. Sakin sakin kim dağıtıyorlar. Ya arkadaşlar
Ali.
Yakup buraya. Yukarıya. Getir gözüm yukarı yukarı. Getir getir hadi
Bizim burada üretimle alakalı verimimizin artmasında bu işçi kardeşlerimizin çok büyük tesiri oldu. Tabii ki daha profesyonelce ama öncelikle iş sağlığı ve iş güvencesiyle alakalı bütün tedbirler alındıktan sonra kamu ve özel sektör ayrımı yapmaksızın söylüyorum. Hangisinde olursa olsun öncelikle onların sağlıkları. Biz de kendileriyle en azından bu iftar vaktinde beraberce bu keyfi paylaşalım. Onlar her gün bu şekilde maden ocağına iniyorlar ama bizler onların yanında olalım istedik.
Bugün böyle bir Ramazan ayında bakanımızın buraya gelmesi, böyle iftar açmamız çok güzel bir şey oldu. Ne bileyim çok sevinçliyim, mutluyum yani.
Biz de bakanımızla aynı ortamda bulunmaktan çok memnun, gurur duyuyoruz. Yani arkadaşımızın dediği gibi yani doğayla yer altında işte burada ekmek parası için hep beraber buradayız yani.
Aşağı in.
Arkadaşlar siz arka arkaya iniyorsunuz, dikkat edin.